Evet anne, selamını verebilirsin.
Merhabalar, selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bizi sorarsanız biz iyiyiz.
İyiyiz.
Kahve içiyoruz Hatice'yle.
Evet. Annemin kahve içiyoruz.
Aşı gittik Aydın'a.
Evet.
Aşımız olduk geldik. Ama böyle sanki bir şey vücudumda böyle bir şey oldu.
Bir ağırlık oldu değil mi?
Ha.
Ver ben de karıştırayım.
Evet. Biraz hasta edecek gibi gibi.
Evet.
Sanki.
Bu
Buram da ağır ağır.
iki gün yapıyor biraz şey. Bir Çin, üç Alman. Kokteyl yaptık. O şekilde.
Bir tane, hayır, iki Çin aşısı yaptık, bir Alman aşısı yaptık biz.
İki Çin, iki Alman.
İki, iki Alman oldu şimdi.
Pardon. Tamam. Geri alıyorum.
Öncekiler Çin'di ya.
İki Çin, iki Alman.
İki Alman oldu.
Evet, doğru. Tamam. Öyle oldu.
Çinler bir şey etmediydim de.
Hmm. Alman biraz.
Hem böyle gözlem içi böyle bulanık bulanık kavrayamıyor desem, burnum kavrayamıyor desem öyle bir şey oldu.
Hmm. Olabilir. Evet. Belediye anonsu vardı. O yüzden durdurdum. Şimdi kaldığımız yerden devam <laughs> edelim. O arada da annem üzerine kahve döktü. Ne?
Hep senin yüzünden.
Ne yaptım ben? Bir şey mi yaptım anne? Ben ben hep şey gibi.
Hep senin yüzünden.
Kimdi o? Hep senin yüzünden.
Eren.
Oğlanlarda ha Eren'di değil mi? Evet. O da.
Hep senin yüzünden oldu derdi.
<laughs> Her şeyi.
Ben söyledim, sen götürmedin.
Hı. Neyse bunu anlatırsam
Güzel.
kızabilir izlerse. O yüzden. Tuvaletini biraz geç öğrendi de. O yüzden altını kaçırdığımda hep ben söyledim ama siz götürmediniz diyor. Öyle başkasını sorumlu tutuyoruz.
Oğlum benim.
Severiz yani. Evet, anlat anneciğim. Bugünün menüsü ne? Bugün gavsal dediğimiz gavsal ne?
Bugünün menüsü gavsal
Onu anlat.
fasulye kurusu.
Ekrana bak.
Taze fasulyeye yazdan kurutuyorum.
Hı.
Kıyıyorum yani yemeklik. Kavurma gibi yani susuz yapıyorum kışın olduğu zaman zaten de.
Tazesinden daha çok severim ama. Severim yani.
Onun adını eşim Gavsal'dır.
Gavsal, <laughs> gavsal diyorlar da o yüzden.
Gavsal'dır. Adı Gavsal geçti. Kuru olduğu için Gavsal, Gavsal. Gavsal ne demek? Kuru demek.
Kuru. Yani kurutulmuş fasulye.
Fasulye.
Taze fasulyenin kurusu. İşte özetle yani.
Evet. Tazesi dolapta var ama bunu daha çok seviyoruz.
Evet. Evet. O yüzden.
Onu yapayım dedim.
Taze fasulyeyi ben sevmiyorum. Çok enteresan bir şey. Fasulye ile başım değil pek.
Bu kuru fasulyenin tazesi.
Evet.
Beyaz fasulyenin tazesinin
Hani bir tane videomuz vardı ya, ayıklamıştım.
kıyması. Ha, o fasulyenin işte.
Böyle stres attığım, organ bağışıyla ilgili e, konuştuğumuz.
Onun kurusu.
O videomuzu da izleyebilirsiniz izlemediyseniz. O fasulyenin kurutulmuş, onun kurutulmuş değil mi?
Kurusu. Kurutulmuş. Onu kuruttuk ya.
Beyaz fasulye. Beyaz değil o, niye beyaz diyorsunuz? Nesi beyaz o?
Canım kuru fasulye o tabii beyaz değil, yeşilden oluyor. İçi beyaz değil mi kuru fasulye?
Ha, ama yani beyaz fasulye. Tamam. Neyse bunu tartışmayacağım, <laughs> tamam.
Canım bayağı yedi, yediğimiz kuru fasulye beyaz değil mi içi?
Tamam anne, kuru fasulyenin beyaz olduğunu biliyorum.
Ee,
Ama hani onun yani dışı normal fasulye. Neden beyaz fasulye yani? Kuru fasulye
beyaz fasulye. İşte fasulye barbunya değil, başka fasulye, ağaç kadın değil.
neden?
Yani bayağı kuru fasulyenin tazesi bu.
Tamam. Tamam. Anladım. Onu yaptım. Yanına da yoğurt.
Yanına da biber tık, e, gevrek
Ha, kuru biber şey yapacaksın, pişireceksin.
çıtırdatacaksın, közleyeceksin.
Tıkırtacaksın. Çok güzel oluyor.
Pırasa, soğan.
Evet. Fransız. <laughs> Cici.
Biz öyle severiz.
O gün dünya ile iletişimi keseceksin. Onları yiyip uyuyacaksın.
Kap, kapçık fasulye, kapçık fasulye diyorlar.
Ara annemin güzelliğini. Gepçik.
Kapçık,
Gepçik ağızlı şey diyor.
kapçık fasulye.
Ay ben başka bir şeye gittim, pardon. Neyse.
Ee, bakalım Hatice, anlat bakalım neler yaşadın, neler yaptın.
Ben, benim, benim, benim sana yaptığım sen bana mı yapıyorsun şu anda? Anlat bakalım.
Evet, evet anlat bakalım.
Evet, ne anlatayım anne, işte video çekiyoruz. Yiyoruz, içiyoruz, diyalize bağlanıyoruz. Yatıyoruz, kalkıyoruz. Öyle geçiyor gün.
Hayatından geçenleri anlat. Okula gittin mi?
Okula gittim mi?
Ha.
Onları başka bir bölümde anlatsak ya da anlatayım. Olur, anlatayım. Okula gidemedim yani. Gittim sayılır, gitmedim de <laughs> sayılır. Öyle bir şey oldu. Okul çağımda benim böbrek rahatsızlığım ortaya çıktı.
Önün
Onun teşhisi zaten vardı da teşhisi o dönem konmadım canım yani.
zaten vardı da ne olduğu anlaşılmıyordu.
Adı kondu yani. Hani benim zaten doğduğumdan beri hep bir ateşlenme, ağrı, sancı vesaire gibi şeylerim oluyordu. bin dokuz yüz kaç yılında kondu anne teşhis?
Bu üniversite buraya açıldığı zaman kaç senesinde, kaç, sen on sekiz yaşındaydın o zaman.
Ne on sekizi canım? Küçüktüm.
Daha mı küçüktün?
Evet, okul çağında diyoruz hani on sekiz olabilir mi yani?
Okul çağında, okul çağında işte bilmiyorum kaç senesinde bilmiyorum.
on sekizlerde başka şeyler <laughs> oldu yani. O çok daha erken konu canım.
Bilmiyorum işte nasıl, kaç yaşında, yedi sekiz yaşlarında vardım belki de.
Yani evet, o çağlarda işte tam hani bir çocuğun okula başlama çağında öyle teşhis kondu.
Hodiyen alındı, yakalıklar vardı eskiden beyaz, beyaz.
Evet, yani her şeyim alındı.
Hatta e, engelliler hani okulu değildi, normal okulu.
Ee, evet,
Komşumuz müdür müdür, öğretmen miydin o Yaşar Hoca bizim yukarı mahallede evimizin.
evet, müdürdü.
O kabul etti, o bildiği için bizi.
Evet, durumu bildiği için kabul ettiler. Ama sonra ne oldu? Ee, rahatsızlandım.
Rahatsızlandın ateşten, şundan. Ben kendim gidip götürüp getireceğim sana.
Götürüp getirecekti annem.
Okul yakındı zaten.
Yakındı ama olmadı.
Olmadı.
<laughs> Götürmediniz <laughs> için dermişim.
Sontu takıldı. Ateş oluyordun, hastaneye gidiyorsun, bir sürü problem oluyor.
Hmm. Yani çok fazla hastaneyle e, bağlantım oluyordu.
Sürekli ateş, sürekli ateş.
O yüzden dediler ki boş ver sen gitme. Sonra dedik ki ne yapalım ne yapalım. O zaman dediler ablacığın sana evde okuma yazma öğretsin. Şimdilik bununla idare et.
Ablası öğretmen çıktı zaten, Türkçe, Türkçe öğretmen çıktı.
Ablam öğretmen bu arada, Türkçe öğretmeni. Ee, dediler ki sonrasında eğer hani bitirmek istiyorsan illa bitireceksen dışarıdan halledersin. Öyle yaptık.
Kitap getirdi. Bütün kardeşimin çocukları olsun, herkes buna yardımcı oldu.
Ee, yani evde ablam okuma yazma öğretti bana. Ee, işte şey yaptık.
Herkes kitap getirdi.
Bayağı böyle okul gibi işte fişler vardı o zaman. O fişlerden e, edindik. İşte bayağı kitaplar alındı, şeyler alındı ama okulda değil, evde bayağı böyle. Hani diploma yok ama hani eğitim aynen tam gaz.
Evet.
Ee,
Herkes yardımcı oldu. Ya benim etrafım zaten hep okumuş insanlar.
öyle yani hani o dönemi o şekilde geçirdik.
Ön,
Sonra ben e, halk eğitimini o tabii onun için belge gerekiyor ya. İşte açık öğretimden devam edebilmek için belge alman lazım. Okuryazar belgesi alman lazım. O belgeyi almak için halk eğitime gittim. Sonra açık öğretimden işte iyi kötü liseyi bitirdik diyelim. Öyle devam ettim yani. Hani okul hayatım, ben okula gitmedim hiç.
ama
Yani okul e, yaşantısını, o sistemi bilmiyorum. Yani bilmiyorum derken yaşamadım anlamında bir.
Sınavı gitti götürüyorduk. Bu şey kitaplar geliyordu açık öğretim okuka eve.
Tabii yani o sonra sınav falan. Yani e, bu sağlık şeyim en azından belli bir rutine gidince biraz daha kolay oldu bazı şeyler. Tabii ama o zaman da benim zaten okul çağım, yani ilkokula giden <laughs> gidemem yani orada ilkokuldan başlayamazdım o saatten sonra. E, öyle olunca da böyle oldu yani. Öyle e, klasik bir okul hayatım yok ama yani almam gereken
Bu öyle eğitim bugün canım kendini geliştirdin yani. Herkes birer kitap getirdi sen eve.
yani evet yani bunu söylemesem, anlatmasam birinin anlayabileceğini çok düşünmüyorum. Çünkü hani o açığı kapattım kendimce. Hani kendi imkanlarımla.
Çok yardım ablangil, abengil bir sürü herkes şey etti yani.
Hayır yani kendimce derken ev şartlarında.
Kendini de ge- geliştirdin yani.
Yani onu demek istiyorum ben de zaten. Hani onlar istediği kadar yapsın, ben buna açık olmasam olmazdı yani hani.
Sonra boyumaya devam edeceğim dedin.
Hmm.
Ayna
Bir de şey, o dönemde işte e, okuma yazma belgesi almak için gittiğimde e, dedim ne yapayım ne yapayım, madem buraya geliyorum <laughs> ben bir de boyamaya merak saldım. Orada zaten hani e, kurslar olduğu için e, şey boyama kursuna gittim. Ona da fazla devam edemedim. Niye devam edemedim ona da? Baş ağrısı yaptı oradaki o yoğun koku.
tiner kokusu, boyu kokusu.
Şey, tiner kokusu, o boyaların her şeyin zaten bir, bir tek ben de değilim zaten yani üç dört tane insanı öğrenci olunca hepsini aynı anda aynı işlem yapıyor. O bütün kokuyu soluyorsun yani. Ondan dolayı öyle, o da yarım kaldı baş ağrısı yaptığı için. <laughs> İzmir'e gittik, hatta onunla ilgili videomuz var. Annem anlattı işte yani.
Hastanelik olduk ya.
Evet, o yüzden ameliyat oluyordum az kalsın. <laughs> Beynimde bir şey mi var diye ameliyat ediyorlardı beni. Ama yokmuş meğersem o aşırı e, tiner <laughs> koklamak beni kafa yapmış bende. Öyle yani onda.
Ama onu bırakınca geçti yani.
O da öyle yarım kaldı. Ama ister miydim? Tabii ki normal bir e, okul hayatı olsun, normal bir eğitim hayatı olsun. Çok isterdim. Yani işe yarayıp yaramaması, çalışıp çalışmama, yani işe yaramaktan kastım çalışıp çalışmamak anlamında işe yaramaktan bahsediyorum.
Ama boy
Yoksa eğitim tabii ki her koşulda işe yarayan bir şey. Ee, yani hani okul hayatım olmasını çok isterdim. O benim içimde hep bir e, şey olarak kalacak yani. Yara olarak kalacak. Ee, yani hani sağlık koşulları ne olursa olsun.
Bence o dönem bütün şartlar zorlanabilirdi. Babam zorlayabilirdi, sen zorlayabilirdin.
Aa, hayır hayır, eskisi şimdiki gibi kolaylık yoktu.
Hani bunu eleştirmek için söylemiyorum.
Hayır kızım, eskiden şimdi engelli okulları var.
Hı.
Bir sürü yetenekler var.
Şimdiki gibi de değildi koşullar. doksanlı yıllardan bahsediyoruz.
Yoktu ya.
Yani insanlar, engelli bir insan sokağa çıktığında bile bön bön bakıldığı bir dönemden bahsediyoruz gerçi yani.
E, dayın, e, İstanbul'a mı nereye bir yere var dedi, oraya gönderelim yatılı falan dedi.
Ee, yani annemin de kendine göre şeyleri vardı o dönemde yani hmm, ne bileyim hani ben zaten e, hastalanıyordum sürekli, belki korkuları vardı, şeyleri vardı.
Düşündük has. Evet, göndermek istemiyorduk ki.
Ee, ne bileyim.
Yani cahil kalmayacak kadar dedik, oku, kendin geliştir. Artık e, yapacak bir şey yok yani. İnsan evladını uzaklara atmak istemiyorsun. Burada öyle bir şey yoktu yani.
Sonra dediler ki bir de e, engelliler okulu var. Neredeydi o? Ankara'daydı, İstanbul'da değildi.
Ne adam Ankara'dayım dedi galiba ona.
Ankara'daydı. İşte engelliler için böyle bir hem eğitim verildi. Yani yatılı e, bir şey var. Oraya mı göndersek acaba diye. Onu da istemediler. İstemediler yani her türlü istemediler.
Canım oraya göndersek biz sen bensiz yaşayamazdın yani.
Yani o belki biraz zordu ama en azından hani siz burada aynı normal şekilde zar zor bir şekilde olabilirdi bence.
Ya o da olursak olurdu. Yatılı dediysen kendin gözün önünde uzak yer yani. Biz uzak yer.
Tamam yatılıyı anlıyorum diyorum ama buradakini çok anlamıyorum yani. Hani neden öyle? Her şeyim alınmıştı ya, her şeyim alınmıştı yani. Hani o
Ya yine aynı hasta hacı kötüydün yani.
e, her şeyim alındı. Son dakika dediler ki nasıl oldu o dönemi tam hatırlamıyorum. Babam da annem de dediler ki yok yani hani olmaz. Sen çok zorlanırsın, çok zor olur, çok sıkıntı olur. Öyle kaldı yani. Öyle.
Niye öyle? Nasip işte. Ama sen okullu gidenlerden fazlasın ki.
Fazla mıyım eksik miyim değil de onu o şekilde yaşamak farklı bir şey yani onu ben daha iyi bilirim.
Yapacak bir şey yok. Bazı şa-
<laughs> Sen bilemezsin anneciğim onu yani.
e, şartlar öyle gerektiriyordu yani.
En azından bir arkadaş ortamım olurdu. Belki bazı şeyleri daha kolay kafayla.
Arkadaşın yok mu Hatice?
Yoktu anneciğim.
Herkes e, hayır canım.
Hayır. Hiçbir zaman öyle senin sandığın gibi bir arkadaş çevrem olmadı benim.
Hı, hı.
Ama mahalledeki hani üç beşte zorla getirilen insanlar
Oldu. Herkes öyle. Bak bir yere kadardır arkadaşlar insanın. İlkokul olsun, ortaokul olsun bir yere. Evlendin değil mi? Benim de vardı okuldan arkadaşım. Kom. Ya ne oldu?
yani hayır, evlenmek mesela herkes evlenir, barklanır, o değil, o, o dönemdeki şeyden bahsediyorum ben yani neyse.
Bir yere kadar yani. Evlenip gidiyorlar yani. Ya ama senin hindi o öl diyorsun. Sen sağlam çocukların yanına gideceksin.
Düşündük, alay ederler dedik, kaktırlar dedik, bir şey yaparlar dedik.
Ha, bir de öyle şeyleri de e, düşünmüşler tabii ki yani olabilirdi, olabilirdi yani.
Çok onları düşündük yani. Ezecekler diye düşündük. Yani insan kıyamaz ki ben tamam ben bunun yanında her daima her an içi o tamam beklerim ama içeri girince ben de mi giyeceğim dersi mesela. Onu düşündük yani. Hep onları senden fazla onları düşündük.
Bilemem yani ama <clears throat> neyse.
Sözümde bir çocuklar o iyisi de var çocukların kötüsü de var okulda mesela. Bilemezsin ki kim ne yapacağını. Onu düşündük.
Yani öğretmen var sonuçta, ne yapacaktı en fazla? Ne yapabilirdi o yaştaki bir çocuk bana en fazla?
Yapar çocuklar iki ayrı bir derde öğretmenin arabasını kaçıran çocuk.
Ya, ya o kaçırmışlar da yani.
E, öyle çocuk çok yani. Yukarıda mesela o okul gideceğin okulda nasıl bir çocuklar vardı? Ha, onları düşündük yani.
<laughs> Evet, kaldığımız mahalleden bahsediyor. <laughs> Oradaki profilden bahsediyor anne.
Evet. Evet.
Yani oradaki çocuk, komşu, sağ sol profil.
Oradaki o çocuklar yani biraz değişik bir çocuklardan. Onun için güvenemedik yani.
Hakikaten orası enteresan bir yerdi yani o dönemde o yaşadığımız yer e, bayağı böyle bir hareketliydi.
Onun için yani.
Her gün böyle bir şey.
Ee, action yaşandı.
<laughs> Hopa kavga.
Onlarla mı uğraşacağım bir de başına geldi geçecek. Öyle. Başka?
Neyse yani artık zaten bunu konuşmanın bir anlamı yok da. Hani böyleydi. Hani eğitim <laughs> hayatımda bu şekilde oldu benim de.
Canım biz çocuklarımızın okumasını sözümde ben ne dedim ablana? Bak dedim kızım dedim sen okuyacaksın ne ben sana.
Evet, benim dışında <laughs> ikisine de çok hassasiyet gösterdiler o konuda.
Ha. Yani senin problemi olur yine. Yani okulla.
Babam her gün konuşmalar yapardı evde. Yani onların okumasına yönelik, okumazlarsa neler olacak, okurlarsa neler olacak, e, nasıl bir hayatları olacak, artıları, eksileri falan filan diye diye.
Her akşam okumak için yemek zor, akşam yemeğinde her gün
Düzenli ama hiç bıkmaksızın her gün bu konuşmaları yapardı. Her gün de biz böyle karşısında dizilip onu dinlerdik. Hayran hayran.
bir saat sofrada beklerdik.
Evet.
Yemek yerken muhabbet ederdik.
Evet.
Okullu onları yönlendirmek için. Kendi okumadı.
Yani aslında e, bilinçliydi de annem ve babam yani. Hani o konuda şey insanlar değiller. Hani okuma, okuyup ne yapacak?
Bilmiyorum, herhalde gerçekten bana karşı öyle hastalığımdan dolayı mı artık neyden dolayıysa.
Canım, herkes aynı şey düşünüyor kızım.
Yok. Yani herkes aynı şeyi düşünmez. Siz fazla şey davrandınız, korumacı davrandınız bence. Gerek yok o kadarına.
Ama hastaydın, hasta, hasta, hasta. Bazı sorunlar vardı, onları düşündük. Mahcup olacağını düşündük. Yani onlardan dolayı yani.
Yani bu illa şey değil. Hani de- az önce de söyleyeyim. İlla çalışıp da ha o da olabilir mesela, imkanları izin verse o da olabilirdi ama hani illa ne bileyim ya, o şeyi yaşamak farklı bir şey. O kaldı yani, bir içte kaldı. Bir şurada kaldı o anne.
Ee, yapacak bir şey yok.
Evet. İşte böyle.
Herkesin içinde bir öfke kalıyor. Her, ben de mesela ilkokulu bitirdim. Ama okuyunca iki sene boyunca yırtındım. İlla ortaokul gönderin diye. Ortaokul köyde yoktu.
Hı.
Yatılı gitmem lazımdı. Benim babam da dedi ki, benim öğretmenim geldi eve. İlla bu kızı okutun. Kafası iyi. Böyle kaç kişiler, benim arkadaşım babası geldi. Bırak dedi, o okutacağım dedi. Onun kızıyla onun mesela o kadar kafası yoktu benim kadar. Ama adam kendi çabalarıyla bankada lise mezunları o zamanlarda bankada, bankada memur olarak giydiler. Son torpille, morpille kızların ikisi lise mezunu oldu o zamanlarda. Bankaya kattı o kızları. Sınavı girdiler herhalde sonra.
Bak senin de içinde kalmış demek ki yani.
Ha. Kaç dedi bana dedi, benden dedi o arkadaşımın babası.
Evet.
Kaç kızım dedi, ben seni yazacağım, mecbur okutacaklar dedi.
O da fazla <laughs>
Hı, güven verdi bana ama ben kaçarım, benim babam zaten cahil, çiftçi, geliri yok, parası yok.
fazla radikal davranmış.
Kız okumaz, kız kızının arkasında peşinde koçumam ben dedi. Çıktı. E, sonrası ne olacak? Hadi o kadar yazdırmaya bitiyorum. Benim eksiğimi kim alacak? Beni kim e, yatılı yerde kalacağım, orada kaldığım yere para isteyecek. Her şey ne yapsa, ne yapsam düşündüm. Olmadı yani. Bazı şeyler demek ki olmuyor.
Evet. Yani zamanı geriye çeviremiyorsun.
Hayırlısı. E, babayı e, okutmak için Çine'ye, buraya o zaman ortaokulun ilk birinci sınıfını yatılı vermişler Çine'ye.
Ee,
Bit olmuş. Biliyor musun o yurtta?
o-
Ondan sonra iki sene burada okumuş.
Dayısı geldi kalmış İncirlioğlu'da, lisede. Lisede mi? Ortaokulda.
Ya her neyse, herkes hayatında bir takım zorluklar yaşıyor ama önemli olan onların üzerine gidebilmek. Yani tek başına zaten benim o dönemde yapacak bir şeyim yoktu. Ya ben kaç yaşındayım? Ya dediğim gibi yedi sekiz yaşındayım ama annemler hayır dediler. <laughs> Tamam, kaldı bitti işte yani. Hani benim kendi başıma mücadele edebileceğim bir durum yok yani.
Canım on yaşını giysen de aynı, on beş yaşını giysen de aynı.
Yani o yüzden
Hayırlısı ya.
hayırlısı. Ne kalkıyorsun sen <laughs> niye?
Hayatımdan yok bunu alacağım da şu ocakta bir bakayım.
Hayırdır, nereye gidiyorsun? Tamam, sohbet ediyoruz. Sonra bakarsın ocaktakine. Ocaktakine sonra bakalım.
İyi, iyi geç gari bu yaprağı çevir.
Tamam mı? So Ha?
Bu yaprağı çevir diyorum.
Yok, ben bu yaprakta kalmak istiyorum biraz.
E kal o zaman.
Ben bu yaprak güzel. Böyle kalsın biraz. Öyle yani. Ama dediği gibi o konuya da biraz değineyim. Ee, çok fazla kitap getiriyorlardı mesela. Çok fazla. Çocukluğumda bile mesela hmm, kimsenin o dönemde, benim çevremde en azından, kimsenin demeyeyim de benim çevremde işte boyama kitabı yoktu. Ondan sonra o tarz şey, Legolar falan filan, havalıydım yani çocukken. <laughs> Bayağı bir böyle hani öyle şeylerim vardı hani e, almak istiyorlardı <laughs> öyle şeyle kavga çıkıyor.
Arkada e, geliyordu yanına. Bunun şeylerini almak istiyorlardı.
Çinger çıkıyordu onların başında. O, öyle şeyler e, destekleyici şeyler çok yaptılar yani.
Etraftan çok şey yapıyorlardı. Çok seviyorlardı. Yani herkes bir şeyle geliyordu.
Severler, hala severler.
Bunun yanı hiç boş gelen olmuyordu.
Ee,
Ya kitap ya bir şey, mutlak bir şeyler getiriyorlardı.
yani o konuda çok destekleri olmuştur. Ee, kuzenlerin, kardeşlerin, e, yani abimle ablamdan <laughs> bahsediyorum.
Kendini geliştirmesi hakkında yani.
Zaten o öğretti dediğim gibi okuma yazmayı da. <clears throat> İlk öğrencisi benim yani onun. <laughs> İlk benden başladı. Ondan sonra bırakmadı bir daha.
Öğrencisi çok.
Öyle yani.
Edebiyat öğretmeni okudu. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde.
Evet.
Ama ortaokul, orta bölümüne geçti.
Bak mesela benim böyle bir söyleyebileceğim bir okulum yok mesela. Hani Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde okudu mesela. Ben nerede okudum?
Sen de Nilgün, Nilgün öğretmenden okudun.
Evde okudum. Evet, ben nerede okudum? Ben yukarı mahalle <laughs> de adres veririm. Öyle evden okudum ben. Hayat okulunu okudum.
Neyse, nasip kısmet böyleymiş. Videomuzu burada sonlandıralım. Hayatımdan da böyle bir kesit anlattım. Evet, görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Kendinize iyi bakın. Ee, abone olun. Beğenin. Paylaşın.
Evet.
Ee, izliyorsunuz, beğeni yapmıyorsunuz. O dikkatimi çekiyor. Lütfen <laughs> izledikten sonra beğeni de yapın. O da önemli çünkü.
Evet.
Paylaşın, e, abone olun, destekleyin bizi.
Evet.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.